Yani bütün bu gelişmeler aslında A K P politikalarının iflas ettiğini ve çözülme olduğunu gayet açık ve net ortaya koyuyor.
Gelin, kaynana, damat, oğlan, kız hepsi birbirine düştü.
Meclis, Başbakan Yardımcısı Arınç'la Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı arasında geçen diyalogları konuşuyor. Muhalefete göre A K P'de işler toz duman.
Bu gördüklerimizin, duyduklarımızın on binde biridir. Bunlar kırk kişi, kırkı da birbirini e, tanıyor. Yakında fıskiyeyi Arınç kırdı diyebilir e, Gökçek. Herkes e, eteğindeki taşları döküyor.
Şimdi bir kere bir e, barajın kapağının e, ben artık kırıldığını düşünüyorum.
Bülent Arınç'ın iddialarıyla ilgili savcılığın devreye girmesi mecliste karakola düştüler yorumlarına yol açtı. Bazı milletvekilleri gereken yapılsın diye önerge verdi, suç duyurusunda bulundu.
Ben size bu kavga karakolda bitecek demiştim değil mi birkaç gün önce? İşte karakolun yolu gözüktü. Allah vere karakolda doğru söylesin, mahkemede de şaşmasın.
Bu savcılığın attığı adım bu işi örtmek için olmamalıdır. Paralelse paralelin mimarları belli. Ee, işte yolsuzluk varsa, peşkeş varsa bunun da adresi belli. Bu durumda yapılması gereken savcıların bu konuda harekete geçerek fezlekeyle e, getirmeleri gerekmektedir.
Muhalefet A K P'de kavganın daha da derinleşeceğine inanıyor. Mecliste Arınç'ın Gökçek son seçimleri zor kazandı, birilerine yaranmak mı istiyor sözleri öne çıktı. O sözlerin ardından tartışmaya belediye seçimlerini Melih Gökçek'e kaybeden Mansur Yavaş da dahil oldu. Mansur Yavaş sosyal medyadan Arınç seçimle ilgili bir şey mi ima etti mesajı attı.
Vaktaki çok zor seçimi kazandıktan sonra birilerine yaranmak için mücadele ediyor görünmektedir.
Mansur Yavaş attığı tweetle Arınç seçimle ilgili bir şey mi ima etti diye sordu ve neredeyse usulsüzlük var diyecek sandım diye de ekledi.
E, zar zor kazandı nedir demiş, anlayana sivrisinek saz, anlamayana mehter takımı az. Yani adam diyor ki hile hurdayla kazandı.
Muhalefet partileri Bülent Arınç'ı son belediye seçimleriyle ilgili bildiği usulsüzlükleri anlatmaya davet etti. Gözler seçim sonrasına kalmasın çağrısına Arınç'ın vereceği cevaba çevrildi.
Ortada karışık e, bir e, ilişkiler ağı vardır. Bu karışık ilişkiler ağı artık saklanamaz e, bir şekilde e, ortaya çıkmaya başlamıştır.
sekiz Haziran'a kadar değil, sekiz saniye bile sabretmemen lazım. Ne biliyorsan, ne varsa bunları söylemek zorundasın. Vicdanının sesi olarak da söylemek zorundasın. İslam inancına göre de söylemek zorundasın. Suçluya yardım ve yataklık maddesine girer. kırk yıllık avukattır, benden iyi bilir. Ben fukara inşaat mühendisiyim.
Testi çatlamıştır, cerahat akıyor, e, her taraf koku içerisinde.